Kaderde varsa düzülmek neye yarar üzülmek.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Soccer Champ oynayacağım. Yanımda babam var. Baba konuş.
Hepinize merhabalar, iyi akşamlar. Ben de oğlumun oyununa destek ve spiker olarak katılıyorum. Evet, buyurun başlıyoruz.
Tamam. İlk maçımız Ümraniye Spor'la. Oyna dedi. Biz Altın Ordu'yuz.
Evet. Ben yorumcu olarak.
Şu anda Altın Ordu atak yapıyor. Biz kırmızıyız baba.
Evet, biz kırmızıyız. Yok, ben yorumcuyum. Altınordu. Altınordu evet hata yapıyor. Topu aldı. Topu mükemmel bir vuruş ve gol, gol, gol. Gol, gol. Tekrar açıyoruz. Evet. Vay Eyüp Spor vay. Pardon, Ümraniye Spor. Şimdi atak sırası Ümraniye Spor'da. Ümraniye Spor bir gidiyor bir geliyor. Bir gidiyor bir geliyor. Bir gidiyor bir geliyor. Ama bir şey yapamıyor. Evet, tekrar tekrar Altınordu atağa geçti. Mükemmel bir orta. Şut. Gelişine voley ve gol gol gol. <laughs>
<laughs>
Yok böyle bir gol, yok böyle bir gol. Evet, varmış böyle bir gol. Sıra Ümraniye Spor tekrar atağa geçti. Ümraniye bir geliyor gene bir gidiyor. Bir gidiyor gibi oluyor, bir geliyor gibi oluyor. Ama gene olamıyor. Topu tekrar Altınordu aldı. Uzaktan ve gol. Gol. Hat-trick şeylik bir gol. Nelikti?
Ne?
Jeneriklik bir gol. Lan Ümraniye Spor çıkar. Seninle mi uğraşıyorsun lan yerli be? Yürü. Ateş geçtik bu takım. Ümraniye bittin sen oğlum. Tamam. Ve ikinci yarı e, olamaz. Olamaz böyle bir gol olamaz. Olamaz ama oluyor. Evet. Tekrar Ümraniye atakta diyorum ama Ümraniye atakta çıkamıyor. Evet, top tekrar Ümraniye geliyor. Ümraniye Spor. Maç bitti daha atak yeni kalktı, ona kaleci kurtarıyor. Ya aferin lan kaleci. Bizim kalecim güzel kaleci. Şimdi tekrar Ümraniye.
Ali Emre Yanar.
Ümraniye tekrar atağa geçti. Ümraniye, Ümraniye bir gidiyor bir geliyor. Ümraniye gidiyor geliyor ama Altınordu'yu geçit bırakmıyor ve maç bitiyor. Ve maç bitti. Altınordu dört, Ümraniye sıfır. Ümraniye bir daha gelme lan buraya. Gelme lan, oynama bir daha lan biz de burada. Allah'ım yarabbim.
Ligde ikinciyiz.
Evet.
Zerato'yu Galatasaray üç milyon yüz bine istiyor. Verelim gitsin.
Galatasaray Can Kurban. O bizim as takımımız. Destek olabiliriz. Evet.
Ee, sekiz milyon paramız var baba.
Evet.
Kimi alabiliriz? Bak Burak İnce sakatlanmış.
Hemen değiştirelim. Sakat hemen kovala. Uğraşamayız sakatla sukatla.
E, kimi alabiliriz transfer olarak?
Kimler var gündemimizde Ateşçim?
Hiç kimse yok.
O zaman almayalım, boş ver. Paramız <laughs> ya, parayı yemeye gidelim hadi Ateş. <laughs> Ha, koşun lan siz orada, daha koşturun lan.
Kurban alalım.
Evet.
Denizli'ye karşı maçımız var.
İkinci maçımız Denizli Spor. Evet, Altınordu mükemmel, tekrar bir atak, mükemmel ara pasları, şut ve Asfalt'ta kaleyi sıyırıyor. Ve Denizli Spor, Denizli atağa geçti. Denizli atağa geçti. Mükemmel paslaşmalar kaleciyle ve Altın, Altınordu defansı geçit vermiyor. Topu kaptı. Evet, Altın, Altınordu. Evet, atağa geçti. Altınordu bir gidiyor bir geliyor. Bir gidiyor bir geliyor. Aha, Deniz, Denizli kaptı. Denizli geri geliyor. Denizli kaleciyle karşı gol. Kalemize golü görüyoruz. Ama tabii bu bizi yanıltmasın. Hemen Altınordu atağa geçti. Altınordu beraberliği yakalıyor. Altınordu şut defanstan şut ve kaleci. Kaleci Denizli Spor'u eğer kazanırsa kalecinin büyük bir etkisi var. Evet, tekrar Denizli Spor atağa geçti. Denizli Spor ama Altınordu defansı da geçit vermiyor. Tekrar Altınordu atağa geçti. Altınordu topu aldı. Altınordu beraberliği yakalamak istiyor. Altınordu uzaktan şutları deniyor ve gol gol gol. Yok böyle bir gol, yok böyle bir gol. Kaleci ters köşe, top ters köşe. Vay be! Vay anasını sayın seyirciler. Altınordu topu aldı. Altınordu ne oldu böyle, topu aldı. Gol üstüne gol, yağmur gibi yağıyor. Mükemmel bir şut ama defanstan dönüyor. Tekrar aha Porsuk geldi. Porsuk, Porsuk uzak dur. <laughs> Arada Porsuk çıktı. Şu anda ayağımı ısırıyor. Porsuk yalama dur. Serbest vuruş Denizli serbest vuruş kullanıyor. Evet, Altınordu geçit vermiyor kaleci. Kaleci akranan kaleci. Evet, tekrar top Altınordu'da. Durum bir bir devam ediyor. İlk yarı bitmek üzere. Denizli bir serbest vuruşta ama yararlanamıyor. Tekrar top nerede bitmek üzere. Maç bitmek üzere. Denizli bastırıyor da bastırıyor. Denizli bastırıyor da bastırıyor ama Altınordu geçit vermiyor. Top ve out. Şu anda
Hüsamettin Yener sakatlandı.
Hüsamettin Yener sakatlanmış. Ulan Hüsamettin doktor koştur, Hüsamettin sakatlandı. Abu Zeytin gir oyuna. Hüsamettin çık dışarı. Ve
Kenan'ı aldık.
Kenan'ı aldık. Kenan. Kenan'ı aldık ama Kenan bir oraya koşuyor bir buraya koşuyor. Kenan da şaşırdı. Kenan ne yapıyorsun oğlum? Top bir o bir Altınordu'da bir Denizli Spor'da. Bir Altınordu'da bir Denizli Spor'da. Top geliyor. Mükemmel bir şey maç, evet. İzlenmeye doyamıyor. Tekrar Denizli atağa geçti ama Altınordu defansı geçit vermiyor. Top geçer ama adam geçmez diyor. Evet, tekrar top şu anda Altınordu'da. Kaleciyle karşı karşıya ani atak. Şut. Kaleci geçiyor. Şut ve gol. Gol gol gol. Kaleci yatırdı. Altınordu geriden gelerek bir sıfır yenilirken iki bir öne geçti. Evet. Denizli hemen karşılık verdi. iki iki oldu. Son dakikalar, son dakikalar. Denizli son bir dakika atağa geçiyor. Denizli Gol. Son dakikada Denizli'den yediğimiz golle Altınordu yeniliyor.
Sattığımız adam geldi bize gol attı ya.
Allah beynine versin sattığımız adam. Ona Abu Zeytin sen mi attın lan bize? Vay anasını. Gene yenildik. Kaderimiz yenilmek. Kaderde varsa düzülmek neye yarar üzülmek. <laughs> Neymiş? Altınordu. Spikerden evet. Gün görmedik atasözleri. Hangi atanın sözüyse bu spiker çok güzel atasözleri söylüyor. Neymiş? Kaderde varsa düzülmek neye yarar üzülmek. <laughs> Bugünkü konu başlığımız. Evet şimdi
Mario Balotelli bize gelmiyor.
aha, vay Balotelli seni gidi vay Balotelli.
Biz de Gomis'i alırız.
Niye bize geldin? Evet Luka Modric,
Luka yazsak acaba çıkar mı?
Mbappe,
Luka Modric on dört milyon baba.
hadi ya.
Mbappe'yi hiç alamayız.
Şey Götze, Mario Götze Manchester City'ye gitmiş o. Yok, Eintracht Frankfurt'a gitmiş.
Dur ö değil. Götze.
Götze.
Mario Götze değil mi?
Ha.
O da yirmi milyon baba.
Oo, <laughs> benim söylediğim oyuncular da
Süper Lig'den belki bir oyuncu alabiliriz.
bizim Süper Lig'den mi?
İstediğin ligden söyle.
Hamşik.
Aa, biliyorum onu.
Süper bir oyuncu. Hamşik. Ben seviyorum.
Marek Hamšík.
Ha. Güzel bir oyuncu.
altı nokta yedi milyon fiyatı varmış, alırız.
Tamam. Onu alın. Nwakaeme. Bizim Süper Lig'den istiyorsa.
Baba niye Trabzon'dan? Hamşik'e bak. Kabul etmiyor.
Almıyorum ben seni Hamşik. Gel bakalım oraya.
Gideriz başka birisini alırız ya.
Ya. Nwakaeme olur mu?
Yaz, yazmayı unuttum. Nasıl yazılıyordu?
Nwakaeme W ile yazacağım. W ha.
N V
Nwakaeme yaz hemen çıkar zaten.
Yok.
Çıkmadı mı? Nasıl? Şeyi yaz. Onu alabiliriz. O çok güzeldi. Bruma Bruma. Bruma'yı biliyor musun? Eskiden Galatasaray'da oynuyordu.
Ha, Fener'e gitti.
Fener'e gitti geri zekalı. Bizim Galatasaray'da geri o Bruma gibi oyuncu verilir mi ya?
Şerefi Bruma mı?
Hmm.
Kasımpaşa'da oyna. Kasımpaşa satın almış.
Ne kadar vereyim? otuz yaşında. üç milyon vereyim.
Kaç para istiyor?
Yıldızına yıldız. Bilmiyorum ki, çıkmıyor.
Şeyi alabiliriz Ateş.
üç milyon dedim.
Tamam, şeyi alabiliriz.
Aa geldi.
Tamam. Yetti mi?
Ha. Iniesta'yı alabiliriz.
Ha, Iniesta olur, Xavi olur. Ateş ben bir çay doldurup geliyorum, değil mi?
Iniesta.
Çay, çay doldurup geliyorum.
Aa çıkmıyor. Iniesta yazmışım çünkü.
Iniesta. Çay doldurup geliyorum.
Iniesta. Tamam. Arkadaşlar çıkmıyor. Neden çıkmıyor bilmiyoruz. Ee, arkadaşlar kimi alabiliriz? Yorumlara yazın. Ee, kim var? Toni Kroos var. Toni Kroos. Öyle mi yazılıyordu bilmiyorum ama Toni yazarsak herhalde çıkar. Tony de köpek ismi gibi. Antonio'yu alamıyoruz. Ee, kimi alabiliriz? Arkadaşlar ben videoyu burada sonlandırayım. Ee, alacağımız istediğiniz, almamı istediğiniz birisi varsa yorumlara yazın. Hadi görüşürüz. Bay bay.